Tung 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 sahur.
Az önceki mükemmel videoyu izlediğinize göre şimdi oyuna geçebiliriz. Bu oyun Endonezya'daki Brainrot bir meme olan Tung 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 Sahur'dan esinlenilmiş. Eğer birisi sahura uyanmazsa Tung Tung adlı yaratık tarafından saldırıya uğrayacaktır. Altta da sahurun ne olduğunu anlatıyor. Ben de gördüm Baldiback oynamış ve hemen dedim ben de oynayayım o zaman. Gayet mantıklı değil mi? Bu oyunda bizi anladığımız kadarıyla sahura kalkmadığımız için şu az önce gördüğünüz saçma sapan videodaki <laughs> yaratık bizi kovalayacak. Hadi bakalım. Kaçabilecek miyiz bu yaratıktan? Gözlerimi açmaya çalışıyorum. Gözlerimi açmaya çalışıyorum. Tung Tung gelip bizi yemesin. Hadi artık. Uyandık. Güzel. Kalk. Kalkamıyorum. Niye kalkamıyorum? Saat üç. Sahur vakti ama ben saat birde uyudum. Hala çok uykum var ve gözlerim çok yorgun. Tekrar uyumalıyım diyor. Uyuma lan. Uyuyacağız o zaman. Sonra gelip Tung Tung bizi kovalayacak. Oyunda bir yavaş ya baksana. Kim geldi lan? Kapıyı kim tık tıklıyor? Evde de kimse yok. Derken eli sopalı bir herif. Kim lan o? Al işte. Ben böyle bir meme olduğunu ilk kez öğrendim. Yani şu oyunda öğreniyorum. Ne yapacağım oğlum? Işık. <laughs> Adam bir de ses efekti koymuş arkaya. Ben koymadım onu. <laughs> Ne oldu lan? Bayıldık. Neredeyim ben? Bu yer neresi? Tung Tung evine götürdü bizi galiba. Kaçmaya çalışacağız galiba Tung Tung'dan. Oğlum bu labirent oyunlarını ben hiç yapamıyorum ya. Çok kötüyüm labirentte. Geçen bir labirent vardı. kırk dakikada çıktım ya. Gerçekten labirentin içine falan koysalar beni orada çürürüm herhalde. Ne yapıyoruz ya? Ne yapıyoruz Allah'ım? Kurtar beni. Zaten sahur vakti. Dualarımı kabul et. Ben anlamadım arkadaş. Yürüyorum bir saattir hiçbir şey yok. Bir geniş bir alan var. Şurada da bir şey var. Ne diyor? Bu ne demek lan? Tung tung. Burada bir masa var. Soru işareti. Bu yerden çıkmak için altı sahur yemeği topla. Şimdi Tung Tung bizi kovalayacak mı? Çok düşünmüş mü acaba bunu yapan adam? Nereden toplayacağım lan ben bu yemekleri? Orada da yemek falan yok ya. Kandırdılar yine bizi. Yanlış bir şey yaptık yine ya. Of. Abicim nerede yemek? Allah aşkına. Kandırıyorsunuz lan beni. Vaspada sosok. Şurada bir şey var yanıp sönen. Buraya gelecektik tabii ki. Ben ne yaptım? Direkt gittim. E geldim, bir şey yok. Şurada bir şey var. Ne varmış sahurda? Nasıl toplanıyor lan bu?
Tung tung. Yapacağız lan sahur işte, dur. Koşuşa bak ya. Alamıyorum ki oğlum, bu ne? Ha, tıklamam gerekiyormuş. Adam elinde bir de sopayla koşturuyor. Duvarlara mı vuruyor lan bu? Orada bir yemek var sanki. Tung tung gelme lan. Kaç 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 kaç. Nereye gitmeliyim? Nereye gitmeliyim bilmiyorum. Birden önüme de çıkabilir diye korkuyorum açıkçası ama. Geliyor lan. Bir çıkmaz sokağa falan girmezsek yakalanmayız bence. Şurada son iki tane var. Lan balta aldık elimize. Baltayı niye aldık? Tahtaları kırmak için mi yoksa tung tunga vurmak için mi? Gel. Oğlum e, sıkıştık. E sıkıştık. Abi olamaz ya. Kandırdılar bizi. Çıkmaz sokağa girdik. Vur lan şuna bir tane. Of ya. Neredeyim ben? Neredeyim ben? Tamam. İlk yemeği aldım. Önce Tung Tung'un arkasına gidelim bence. Çünkü en sıkıntılı yer orası gibi duruyor. Gidebilecek miyiz ama? O da var. Sakince gel. Şimdi Tung Tung'u atlattık gibi duruyor. Bu balta buraları kırmak için mi? Evet lan. Tung Tung geliyor. Tung Tung'u atlatalım bir kere daha. Ya hızlı bir şeydi bu ya. Kır kır kır. Yine yakalanacağız gibi bakalım. Burası fake. Burası fake. Burası da fake. Öldük ya. Lan adamın ayak seslerini duyuyorum. Hadi biraz koş. Staminamız bitti. Ulan adam kestirmeden geliyor. Lan adam yine önümden çıktı. Tam yemeği alacaktım ya.
Hay Allah'ım ya. Of of, bu oyun bitmez. Vallahi ben böyle oyunları beceremiyorum. Maalesef. <laughs> Yeteneğim yok. Nasıl belaya bulaştın oğlum? Uyanıverseydin ya. Ay yine çıkmaz sokak. Yine çıkmaz sokak. Her yer birbirine benziyor Allah'ım. Yine çıkmaz sokak ya. Dodge'ladım bu sefer. Ama çok yakın. Çok yakın. Adam bizden hızlı ya. Biz koşmayınca yakalıyor adam. Of. Lan. Tung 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 sahur. Hayır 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 hayır. Ağlayacağım artık ya. Ağlayacağım artık. Zaten şu masayı bulana kadar bir yarım saat geçiyor. Topladım lan. Topladım işte. Masaya geri mi dönmeliyiz? Masa şuradan bu kadar basit mi diyeceğim şimdi, yine takılacağız bir yere. Aç lan aç. Masaya dön. Adam geldi lan. Hadi artık buradan kaybetmeyelim ya. Oğlum tung tung yakalamasın bizi. <laughs> Tung tung gelmiyorsa sıkıntı yok. Ne oluyor şimdi? Yemek mi yiyoruz? Üzerine bayağı düşünülmüş bir oyun. Detaylı. Tung tung gel lan beraber yiyelim. Daha sonra ne olacak? Ezan okunuyor oğlum. Hadi ye artık. Ne oldu?
Tung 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 tung.
Niye öldürdün lan bizi yine? O rüya da neydi öyle? Tung tung sahur mu? Saat kaç? Sahura kalkmam gerekiyor. Işıkları açayım önce diyor da telefon ışığı yok mu oğlum? Bak görüyoruz işte. üç otuz yazıyor. Tamam. Hala saat üçmüş. Sahura geç kalmadım. Ne güzel. Biraz noodle pişireyim diyor. Noodle'la sahur mu olur oğlum? Yumurta kır ikiye iki tane daha iyi. Neyse. Yani biraz psikolojim bozuldu oynarken. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Mükemmel bir oyundu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Hi, seremnya.